Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vue.js'te komponentler arası iletişim işliyor olacağız. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle bir tane komponent oluşturuyorum. Buna diyelim ki toplam olsun. Ardından diyelim ki gelen ilk sayı, daha sonra gelen ikinci sayı diyelim mesela. İkinci sayı. Props'ları şu şekilde props diyerek öncelikle sayı 1 ve sayı 2 diyorum. Sayı 1 ve sayı 2 şeklinde bu şekilde array belirterek komponentimize parametreler geçebiliyoruz. Yani props'lar geçebiliyoruz. Props geçmenin bir yolu bu. Diğer yoluysa birazdan bahsediyor olacağım. Diyorum ki toplam komponentini burada kullanacağım. Toplam dedim. Sayı 1 50, sayı 2 100 olacak şekilde diyelim ve bunu Vuejs ile ele alalım. Hatta şöyle yapalım. Data diyorum. Return S1 100 olsun. S2 250 olsun. Şuraya da S1 ve S2'yi geçiyorum. Daha sonra gidip bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi gelen ilk sayı 100, gelen ikinci sayı 250 dedi. Gayet güzel bir şekilde. Diğer bir yöntem ise props diyorum. Objemi açtıktan sonra bana gelecek olan props'un adını yazıyorum. Sayı 1. Daha sonra bunun diyorum ki type'ı number olacak. Required false olacak ve default değeri eğer herhangi bir sayı 1 props'u geçilmezse 150 olacak diyorum. Sayı 2 için de yapalım. Sayı 2 dedim. Type'ı number olacak. Required'ı true olsun. Default'unu belirtmemize gerek yok. Şimdi dönüp baktığımız zaman evet, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir değişiklik yok. Fakat Şöyle sayı 1'i props olarak geçmezsek görmüş olduğunuz gibi default olarak vermiş olduğumuz 150 sayısı gayet başarılı bir şekilde komponentimize yerleşmiş oldu. Peki üst komponentten alt komponente veri geçirebildik. Peki alt komponentten üst komponente nasıl veri geçirebiliriz? Onun için de şöyle bir şey yapalım. Gelen sayıları topla topla ve üst komponente gönder diyelim. Daha sonra click olduğu zaman üste gönder adında bir fonksiyonumuz olsun. Hemen metodumuzu tanımlayalım. Üste gönder dedim. Daha sonra diyorum ki this dollar emit diyorum. Toplam dedim. Daha sonra this nokta sayı 1 artı this nokta sayı 2 dedim. Peki üst komponentte bunu nasıl yakalayacağım? At dedikten sonra neydi eventimizin adı? Toplam. Toplam diyorum. Ve toplam dedikten sonra bunu mesela bir fonksiyona gönderelim. Diyelim ki methods gelen toplam olsun. Buraya toplam dedim. Şuraya da toplam 0 diyelim. Daha sonra this nokta toplam parametre olarak gelen toplam olsun ve gelen toplam bana bir toplam gelecek. Diyorum ki toplam. Şimdi sayfamızı gidip bakalım. Ardından şuraya toplam diyelim. Toplam dedim. Daha sonra butona bastığım zaman, ups, şunu bir öncelikle butona çevireyim. Ups. Button dedim. At click olduğu zaman üste gönderi çağıracağım. Bunu da buton olarak düzelteceğim. Şurayı da tekrar div yapacağız. Ardından burada diyorum ki dolar event olacak. Çünkü alt komponentten üst komponente bunu bir event olarak gönderiyoruz. Butona bastığım zaman gelen ilk ve ikinci sayıyı toplayıp daha sonra üst komponente gönderdi ve biz de bunu gayet başarılı bir şekilde ekranda gösterebildik. Vue.js'te props'lar konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Vue dersimizde görüşmek üzere.